Vay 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 vay. Zerrincim kalk bize bir kahve yap şöyle köpüklü. Tat diyelim tatlı konuşalım. Ha?
Ben.
Sen.
Ben bu kadar çok kişiye nasıl kahve yapacağım abi?
<clears throat> Zerrincim kalk da kahve yapacağım.
Ben çok şekerli seveyim. Halam da orta içer. Zerrin Hanım, abiniz içeriye kahve istedi.
Hoşuna gidiyor değil mi bu durum?
Yo, niye hoşuma gitsin ki? Ben çok şükür kendimi başkasının yerine koyabiliyorum. Ben sizin durumunuza ancak üzülürüm. Kimisi vardır eliyle döver, kimisi de vardır abiniz gibi diliyle döver. Ama bu topraklarda kadının yeri, konumu bileğindeki altın bilezik kadardır. Yanlış anlamayın. Altın bilezik dediğim meslek. Yoksa hakaret, dayak ne yaşa bakar, ne zenginlik gözetir, ne de eğitim dinler. Siz karşıma geçip tek tek saydıydınız ya, haklıydınız. Ama kızlarıma dedikleriniz çok gücüme gittiydi. Şimdi bir bakayım ikisine de maşallah, maşallah. Dimdik ayaktalar, güçlüler. Babalarının kendilerine ettiğini kaderleri bellemediler. Korhanlara sattınız dediğiniz kızım hiç kimseye eyvallah etmedi. Kendi yolunu çizdi. Ya sizin kızınız Zerrin Hanım, elinizden gelse kızımın eskisine konsun diye bir de üstüne para vereceğiniz. Ha? Yapmayın Zerrin Hanım. Kendi elinizle kızınızı ateşe atmayın. Abinize boyun eğmeyin. Çünkü bir kere hoş görür kabul ederseniz arkası gelir.